Selam arkadaşlar. Ben şimdi sizlere cheddar peynirli jambon salamlı hamburger ekmeğiyle sandviç yapacağım ben. Ee, bunlar gördüğünüz gibi malzemeler oluyor. Ee, jambon salam, cheddar peyniri, hamburger ekmeği. Bunlarla sandviç yapacağım ben. Jambonları alıyorum ben. Ekmeğin üstüne koyuyorum hamburger ekmeğin. Cheddar peynirlerini alıyorum. Ha, sandviçin üstüne yerleştiriyorum cheddar peynirleri. İki tane daha alıyorum. Böyle ekmeğimizi hazırladım ben. Sandviç ekmeğimizi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ekmeğimizi hazırladım ben. Videomu beğenirseniz like atın. Kanalıma abone olabilirsiniz. İyi günler arkadaşlar.